Şuurun kişide nasıl bir üst başlıkta adı konur derseniz Allah Azze ve Celle onu din gününe iman olarak, yani hayat her günüyle yaşanmış. Bazılarına göre gün bugündür. Hayat yaşadığın günden ibarettir. Anı yaşa, bugün ne yaşıyorsan hepsi odur diye bakan, öteye dair, hayat ve hayat sonrasına dair bir ufka açılmak istemeyen, demin bahsettiğimiz kör ama hayatın sahibini tanıyanlar bu kez hayatın sahibinin vaat ettiği sonsuz bir hayata açılan, ahirette açılan bir kapıda kendilerini din gününün beklediği, o muhasebeye, o hayatın hesabının sorulacağı, Allah'a dönülen o güne dair şuurda öyle kuvvetli bir basiret oluşur ki, öyle kuvvetli bir düşünce, öyle bir kuvvetli his oluşur ki Allah Azze ve Celle Maliki yevmiddin. O günün sahibi Allah Azze ve Celle'dir ve harrasun açısından, yani hayat öylece rastlantısal oluşmuş, yaşamaya bakalım, bir var edeni yok, dolayısıyla anlamı yok, bir yere çıkmıyor, ne yaşadıysak o sonra karbon olup dağılacağız diyenler açısından din gününü inkar temel bir prensiptir. قُتِلَ الْخَرَّاصُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي غَمْرَةٍ سَاهُونَ يَسْأَلُونَ اَيَّانَ يَوْمُ الدِّينِ. Diyorlar ki din günü de ne zamanmış? Bu hayatın hesabının görüleceği bir gün mü önümüze çıkacak? Heyhâte heyhâte limâ tu'adûn. Boş boş şeyler, ne yazık. Bazı vaat şeyler ile vaat olunuyorsunuz ama bir aslı yok, esası yok. Bundan öncekilerin asatırı, öncekilerin yalanlarından, efsanelerinden ibaret. يَسْأَلُونَ اَيَّانَ يَوْمُ الدِّينِ. Din gününü böyle tiye alarak, gerçekliğini reddederek böyle soruyorlar. Cenab-ı Hak dedi ki يَوْمَ هُمْ عَلَى النَّارِ يُفْتَنُونَ. O gün geldiğinde onlar ateşin üzerinde azap görecekler. Dolayısıyla hayatı okumak, hayatın çıkışına dair o demin bahsettiğimiz kuş bakışı bir bakış, yaratılışa dair hayata girdiğimiz gün Allah'ın bizi annelerimizin karnında şekil ve suret verdiğinden itibaren Hatta Cenab-ı Hakk'ın haber verdiğiyle öncesini de bilahare öğrenerek, öyle bir kuş bakışı bakış ki bu, sonrasına dair ölüm ve ölüm sonrasında Cenab-ı Hakk'a dönüş ile hayatın sahibinin önüne çıkacağı ana kilitlenen bir bilince kavuşuyor. Buna biz ahiret inancı diyoruz. Buna biz din gününe olan kulun inancı diyoruz. Böyle kimseler iyi sonuca kavuşacaklar. O yüzden Cenab-ı Hak وَالَّذ۪ينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ, İyileri tarif ederken davranışları üzerinden onları tarif etti. Yoksa kendi yaratılışıyla bir kimse kendisini kendisine bıraksa, deyim yerindeyse gelişine yaşasa, neyi arzu ediyorsa onun peşine, neyi heves ediyorsa onun peşine bıraksa, hayatta böyle serseri bir mayın gibi dolaşır. Ve o kimsenin mutmain olmayan hırsları ile, ihtirasları ile bütünüyle tatminsiz kalacağı, Cenab-ı Hak innel insâne hulika halû'a, insanın yaratılışı böyle. Karşılığını bu dünyada bulması mümkün değil. Aşırı hırslı çünkü sonsuza tutkun ve ona hazırlanmış bir yaratılışta. Allah Azze ve Celle Hazreti Adem'i yarattığında evvel emirde cenneti yerleştirdi. Bizim esas yurdumuz orası. Dolayısıyla burada o beklentilerimizi karşılamaya kalksak o sonsuz beklentilerimiz karşılıksız kalır. O yüzden Cenab-ı Hak helû dedi. İzâ messehu şerr, bu bu kadar hırslı, bu kadar ihtiraslı, bu kadar beklentili. İzâ messehu şerru cezû'a, kötülük değdiğinde o kadar çığırtkan, birdenbire boşalır, çözülür. Ve izâ messehu'l hayru menû'a, İyilik değdiğinde de bu kez pinti, şımarık, kendisini beğenmiş. Şimdi bu şuursuzluk, şuursuzluk sürecinin kişiye getirdiği o savrulmalar, o geniş açı savrulmalar, bazen olağanüstü mutlu, bazen de dibe vurmuş biçimdeki salınımlar. Bu hiç de sağlıklı bir hayat biçimi değil. Bu hoş bir hayat biçimi asla değil. Ama Cenab-ı Hak şuura yönelen, iradeye yönelen kimseleri illel musallin, başta namaz kılmak suretiyle, namazını muhafaza etmek suretiyle, وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ, onu sürekli kılan, hayatında onu ikame eden, Ve mallarından infak eden. Bunları böyle anlatırken Allah Azze ve Celle, bunlar iradi davranışlarımız, irademizle ortaya koyduklarımız, aklettiğimiz yüce kudrete karşı saygımızı yaşadığımız bir süreç. Anlattı, anlattı, anlattı. Sonra da onlarla ilgili dedi ki وَالَّذ۪ينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ. Onlar din gününü tasdik eden kimselerdir. Bu süreçte kişinin din gününe dair bilince kavuşması ve artık hayatı kimi emeklilik için yaşar, kimi evlilik için yaşar, kimi çoluk çocuk sahibi olup ev bark sahibi olacağı güzel günlerin hayali, pik, pikniği vesaire için onu sonsuz bir ufka koyduğundan, halbuki sınırlı şeyler bunlar. Ama bu şuursuzluk hali böyle kısıtlı ve sınırlı şeyler ile kendisini kandırabilecek kadar körelebilir ve körelmektedir. Ama akleden kimse öyle bir şuura kavuşur ki onun bilincinin ortasına din günüyle birlikte açılan kapıyla ahiret ve sonsuz yaşam, sonsuz hayat ve sonsuz muştu tam ortasına düşer. Bu artık böyle bir kimseyi başka bir şey ile kandıramazsınız. Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiklerinin beklentisiyle amel ederken daha onu ahiretin heyecanı, Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiklerine kavuşmanın endişesi, telaşı sarar.